Korkulacak bir şey yoktu ortalıkta. Her şey naylondandı, o kadar. Dizeleriyle başlayan Geyikli Gece adlı şiirin şairi kimdir? A. Orhan Veli Kanık, B. Faruk Nafiz Çamlıbel, C. Tevfik Fikret, D. Turgut Uyar.
Ben çift cevap joker hakkımı kullanmak istiyorum.
Yarışmacımız yarı yarıya jokerini kullanmak istedi. Bu durumda yanlış olan iki seçenek devre dışı kalıyor. C. Tevfik Fikret, D. Turgut Uyar.
Deniz Turgut Uyar son karar.
Biraz daha modern dizeler gibi.
Evet, daha modern geldi.
Dolayısıyla da Turgut Uyar günümüze daha yakın bir şair gibi duruyor. Ve barajı geçtik.
Kesin.
İki jokerimiz hala duruyor. Barajı geçtiğimiz için çift cevap joker hakkında kazanmış olduk peki. Ve bildiğim gibi süre sınırı da ortadan kalkmış oldu.
Evet.
Ve şimdi yüz bin lira değerindeki sekizinci soru geliyor.